Peki hocam, veri akışıyla ilgili e, siz şimdi yönetici pozisyonda olduğunuz için belli veri akışlarına hakimsiniz ve o verileri e, devletin üst düzey yöneticilerine gönderen konumundasınız. E, birçok veri akışıyla ilgili de e, sıkıntılar olduğu, özellikle ilk dönem için e, çok konuşuldu. E, şu anda veri akışı nasıl? E, siz bizlerden, hani sağlık kuruluşlarından üst yönetime veri akışı her zaman doğru ve sağlıklı bir şekilde devam edebiliyor mu? Alttan giden işte bir takım ihtiyaç bildirileri üst yöneticiler tarafından doğru ve zamanında algılanıyor mu?
Yani şöyle, eğer hasta verilerinden bahsedecek olursak hasta verileri ilk başlangıçta e, daha e, neyle karşı karşıya olmadı, olduğunu bilmediğimiz için altyapısı da oluşturulmamıştı. Ama bu sadece bizde değil, tüm dünyada aynıydı. Yani tüm dünyada e, işte biz daha onların fazla olması, onların doğru olduğunu göstermiyordu aslında. Onlar belki de e, ya yanlış fazlaydı ya da e, fazlaydı ama az veriyorlardı. O nedenle e, o zamanki veriler tüm dünyada yanlıştı bence. Yani bize duyurulanlar, bildirilenler, şeydenler. E, daha sonra e, artık bunlar oturdu, şey etti. Özellikle yazılımlarla, yani e, şey, yazılımlarla e, ve bilgisayar diliyle bunlar ortak hale getirildi. Yani şu anki verilerin çok çok daha doğru olduğunu düşünüyorum ben. Bu hasta verilerinin doğru bir şekilde aktığını tahmin, tahmin ediyorum. Heh, bunları e, dışarıya verirken yani e, politik olarak sadece e, Sağlık Bakanı olarak görmemek lazım bunu. Yani sonuçta devletin bir politikası var, devletin bir şeyi var, stratejik planları var, şeyleri var. He, e, işte insan veya Türk halkına bildirdiği, yabancı halka bildirdiği şey konusunda yani her zaman doğrusunu vermek zorunda değil. O da ayrı bir mesele. Yani e, bazen bilmemiz gereken kadarını bildirmesi yeterli diye düşünüyorum ben. Yani gidip e, devletin de veya Sağlık Bakanı'na çığırtkanlık yapmasına gerek yok. İşte hastanemizde olduğu şey etti, biz artık hasta bakamayacağız demesine gerek yok. Onu yapması gereken hastane ihtiyacı arttıkça hastane ihtiyaçlarını art, şey etmek, çözmek, çözümlemek. E, bu nedenle e, burada e, boş boşuna bir korku pompalamamak gerekiyor. Orada yapılan da bence o. Yani o e, spekülasyonlar şeydenler tamamen o korkudan beslenen damarlar da aslında şeylerde.
Evet.
E, o nedenle e, o veri akışının ve veri sunulmasının konusunda benim çok fazla bir tereddütüm yok. E, ihtiyaçlar konusunda ise ihtiyaçlar e, o da tamamen şeye bağlı. E, üst amire bağlı. Yani amir eğer şeyse e, gerçekten istediğini, yani ne istediğini biliyorsa çok rahatlıkla istediği yere bildirebiliyor. Ama e, liyakat sahibi değil, olmayan bir amir ise yani e, orada tabiri caizse yani sel götürürse hiç kimsenin haberi olmuyor. Hiç kimse şey yapmıyor.
Evet.
Bu nedenle bu e, uçlardaki yönetimlerin, amirlerinin pozisyonu çok önemli burada. Yani liyakat sahibi amirler yerleştirilirse üst makam çok rahatlıkla onlardan haberdar oluyor. Problemden haberdar oluyor. Problemi önceden çözebiliyor. Ama liyakat sahibi olmazsa eyvah ben bunu bildirirsem kötü yönetiyor derler korkusuyla her şeyi bildirmekten çekiniyor. Problemleri topluyor, topluyor, topluyor. Ondan sonra bomba, bomba gibi patlıyor.